Bugün stadımızın altında girişte mağazamızı açtık. Atakaş Hatayspor Store'u açtık. Maç öncesi buradayız. Seyircilerimiz gelip Hatayspor'umuza, Atakaş Hatayspor'umuza katkı sağlıyorlar. Onlara teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda maçlarımızda bugün olduğu gibi full takımını destekleyen futbol severlerimizi her zaman için hem stadımıza bekliyoruz, Atakaş Hatayspor Store'umuza bekliyoruz. Bu mağaza Atakaş Hatayspor sevdalıları için ve sevdalı oldukları takıma destek olmaları için de buraya uğrayıp karınca kararınca ceplerindeki bütçeye göre sevenlerini, sevdiklerini sevindirsinler diyorum. İnşallah bu sene en az geçen seneki kadar başarılı olmak istiyoruz. O şekilde takım kurduk. Hem futbolcularımıza, hem teknik ekibimize, hem yöneticilerimize, tabii ki sahada bizi destekleyen Atakaş Hatayspor taraftarlarımıza bu sene büyük iş düşüyor ve hepsi bir yürek olup bir bütün şeklinde bu başarıyı sağlayacaklarını düşünüyorum. Geçen sene oldu, bu sene niçin daha iyisi olmasın diyoruz.
Başkanım. Başkanım.
Başkan yüzünüzle bize dönebilirse.
Başkanım.
Bir saniye. Başkanım.